Merhaba, adım Nurhan Pekdemir. Refik Korkmaz Sembol Dili, Mucizeler Dili, Bilinçaltı Dili eğitmeni ve uygulayıcı, uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Refik Korkmaz sembol diliyle, bilinçaltı diliyle neler yapabilirsiniz? Her şey yapabilirsiniz, her şey mümkün. Ee, bu eğitim benden almak isterseniz sıfır beş yüz kırk bir iki yüz yirmi beş doksan dört otuz üç numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz. Her şeyi yapar, yapabilirsinizden kastettiğim şuydu. Ee, bilinciniz genişler, enerji frekansınız yükselir, bambaşka bir frekansa yükselirsiniz ve uyumlandığınız bu mucizevi zümrüdüanka frekansıyla e, genişlersiniz ve genişlediğiniz zaman e, yaşamdaki sizin için kötü olan, yaşamdaki sizi etkileyen sıkıntılar, bunalımlar, hastalıklar, düşük frekanslı enerjiler sizin alanınıza giremez. Bu sembol dilinin e, birinci modülünün temel e, prensibi kişinin enerji seviyesi yükselir, zümrüdüanka frekansıyla uyumlanır ve enerji seviyesi yükselen kişi daha mutlu, daha doyumlu, daha enerjitik, daha pozitif, ilişkilerinde daha sağlam bir kişilik haline gelir. Bunun yanı sıra dönüştürebildiği o kadar çok alan vardır ki şifalandırdığı, kendisini ve seans yaptığı herkesi şifalandırabilir. Tik, takıntı, korku, fobi, kaygı her ne varsa hepsine dair e, sembollerle çalışma yapabilir ve bu yaptığı çalışmalarla e, bu durumun kolaylıkla anda ortadan kalktığını görebilir. E, hepinizin, e, seçenlerin bu eğitimi alması için neler mümkün? Toplam kolaylıkla bu eğitimleri alıp bilincimizin genişleyip evrene katkı, sonsuz katkı olabilmemiz için neler mümkün? Hepinize mucize bir gün diliyorum.